Sizlerle birlikte ev vlog yapacağız.
Sizce?
Ev vlog yapacağız.
Ne biçim ev blok bu?
Şimdi beni takip ediyorsunuz.
Çıkart.
Oldu. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Nereden başlayalım?
Nerede bu işte?
Ver bu telefonu bana. Evet arkadaşlar, telefon bende. Şimdi göstereceğim. Gizlice annemle çekeceğiz. Yoksa da çekmeyelim. Şurası balkonumuz hemen.
Arkadaşlar beni öldürüyorlar.
Şurası balkon.
Beni öldürüyor arkadaşlar.
Şurada koltuklar var. Şöyle bunlar dildana gibi hareket ediyor. <laughs> Burada kuşumuz var.
Çek çek çek. Çek çek Bamsi.
Kuşlarımız var.
Haydi.
Burada da <laughs> ne yapıyorlarsa. Burada koltuk var. Burada televizyon var. Gözükmüyordu bile şöyle. Burada da tavşanımız var. Böyle soba oturuyorsunuz. Kışın çok güzel oluyor. İşte böyle iki çift. Bunlar hala ne yapıyor? Gelin başka odaya gidiyoruz.
Hadi.
Şimdi yatak odaya gidiyoruz arkadaşlar.
Haydi gidelim.
Haydi gidelim.
Şimdi yatak odaya geldik.
Haydi olsun.
Şurada şöyle şey var. Şöyle bakın.
Arkadaşlar üstüme Allah bizi çeksene.
Çekmeceyle şeyler. Ne yapıyor bunlar hala ya? Böyle burada bir tane yatak var. Sonra çekmeceler kırılmış.
Üstüme gel.
Burada bir tane böyle bozulmuş televizyon var. Burada şöyle. Burada yine ben. Nasıl gözüküyorum arkadaşlar? Çok iyi gözüküyorumdur umarım. Şimdi arkadaşlar.
O da arkadaşlar.
Şimdi şurada şöyle sigaramız var.
Odama bakalım.
Sigara içiyorlar arkadaşlar.
Şimdi bu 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 odayı da geçiyoruz arkadaşlar.
Odam öyle orada.
Şimdi şimdi misafir odaya gidiyoruz.
O misafir odası.
Açayım. Burada bir tane yatağımız var. Şöyle.
Burada bir tane parfümlerimiz var.
Amcam, amcamın parfümü var elinde.
Böyle burada bir yatağımız var.
Böyle bir tane bilgisayarımız var. Burada bir tane yatağımız var.
Yat.
Ya bir çık ya. Burada bir tane şeyimiz var. Burada böyle göstereyim arkadaşlar. Burada böyle. Şimdi. Şöyle bakın, dışarısı gözüküyor. Evet. Burada da gardırop var. Şimdi mutfağı gösteriyorum arkadaşlar. Mutfağımız da şöyle birazcık küçük şöyle. Tabii şurada bir şey var. Tamam, burası böyle küçüktü. Şimdi de misafir odaya gidelim. Çek de. Şimdi arkadaşlar dedem konuşuyor bu arada. Şimdi burası da misafir odamız böyle. Bu aynada yine benim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle şeylerimiz var. Şeylerimiz. Burada bir tane bir şey var. Bu kuru yem, bu kuru yemiş, bu da ömrümü yemiş. <laughs> Tamam, bu oda da bitti şöyle. <laughs> Tamam, konuşsun.
Evet arkadaşlar şimdi. Şimdi banyoyu göstereyim. Mahmut ile benimle gelecek. Mahmut benimle geleceksin. Gelin. Şurada Aa, yapma ya.
Yok mu?
Acıyor.
Burada bok var arkadaşlar.
Burada. <laughs> İşte gidiyor. Burada.
Bebeğim, bebeğim.
Tövbe tövbe ne diyorsun Muhammed'im?
Yine benim.
Bebeğim, çık bebeğim diye.
Git başımdan. Evet arkadaşlar burada yine aynılar var. Aa yapmayın ya. <laughs>
Yine İngilizce şarkısı. Tuvalete niye gittin? Ma.
Burada bir tane sapık gibi <laughs> tuvalet kağıdı var. Evet arkadaşlar burada gösterdik. Şimdi ev video bitti. Şimdi oyunumuza <laughs> geçiyoruz.
Geçiyoruz.
<laughs> Oyunumuz şöyle arkadaşlar.
Bu seni götüne vurma.
Evet arkadaşlar videomuz bitmiştir.
Vurma böyle.
Yarın da oyunu çekeceğiz. Hadi görüşürüz. Bay bay.